Kınındayken iyi bakasın. Kınından çıkardığımda görmeye vaktin olmaz.
Nereye gidersin?
Emri Bahattin'i görmeye.
Sen de kimsin?
Süleyman Şahoğlu Ertuğrul.
Ertuğrul Bey elçi olarak seni mi gönderdi Bamsı Alp? Bir zamanlar sulh edip el sıkıştığı tekfura karşı bu ne güvensizliktir.
Senin fitnelerini, fesatlarını bilir beyimiz.
Bu kalede misafirim olduğunu unutma Bamsı Alp.
Tekfur Ares. Gayrı bu kalede siz misafirsiniz.
Günün olduğu bu anlaşma olduktan sonra senin de sözlerinin hükmü yoktur. Ertuğrul Bey.
Ertuğrul.
Sen babamı nasıl çiğnersin?
Ertuğrul! Bu neyin telaşıdır Bahadır Bey? Oğlunla bir olup cesedimden parça koparmak için beklemekten sıkılmış bir halin var.
Ataç Bey'in oğlun hakkında anlattıkları doğru mudur Ertuğrul Bey?
Evvela önüne konan nimete saygı göstereceksin. Sonra da Uç Bey'inin makamına saygı göstereceksin. Göstereceksin ki sözlerin kıymet bulsun.
Ertuğrul Bey, haddini bil.
Herkes haddini bilecek Emir Bahattin. Herkes haddini bilecek. Sen de bileceksin ki önüne konan nimetin etrafında adabıyla konuşacağız. Şimdi seni dinlerim.
Ertuğrul Bey, lafı uzatmayacağım. Senin anlayacağın üsluptan konuşacağım. Ataç Bey, oğlunu adaletten kaçırdığını söyler. Doğru mu bu? Onu bize getiresin. Yoksa sen de celladına gidersin, bilmiş ol.
Adalete hesap vermek evvela benim boynumun borcudur. Bunu bir belleyesin. Tabii adaletin terazisi şaşmazsa.
Kimsin sen? Konuşsana, kimsin sen?
Sahibine söyle. Her zulmün bir intikamı vardır. İtlerin hükmü varsa kurdun töresi vardır.
De bakalım. Şimdi seni kim kurtaracak?
Süleyman Şahoğlu Ertuğrul.